Torpido dairesi, No bir kovan, ara suyu al, ön kapak aç, bir adet kapsüllü atmaca atış için hazır ol.
No bir kovan ara suyu aldı. Ön kapak açık. Bir adet kapsüllü atmaca atış için hazır.
Torpido dairesi, kapsüllü atmaca, Bismillah, ateş!
Bismillah ateş! No bir kovan ateşlendi. Kapsüllü atmaca kovanı terk etti.